Yolların buluştuğu, kesiştiği ve sonra ayrıldığı bir süreçte ilerliyoruz. Hiçbir zaman sevdiklerimize artık hep beraberiz diyemiyoruz. Bu hiç mi mümkün değil dersek bugünkü konumuz bu. Ama bu konuyu gündemine almayanların böyle bir soruya asla cevapları yoktur. Artık bundan böyle hep beraberiz. Ne yapıyorsunuz? Evleniyoruz. Evlilik artık bundan böyle hep beraber olmanın adı mı? Bunun güvencesi mi? Nerede vardı böyle bir birliktelik de haberimiz olmadı. Bugüne kadar bu birlikteliği böylece başlatıp da yaşayanların tamamı birbirlerinden ayrıldılar. Biri önce vefat etti, sonra diğeri vefat ettiler. Kabirleri bile çoğunun yan yana olmadığı, kaldı ki ölümle birlikte bağlantılar koptuğu için yan yana kabrin de bir anlamı yok. Eğer ahiret, ölüm sonrası yeniden hayat bulma, yeniden canlanma ve bu yeni bir inşada tekrar bir araya gelme ve artık kalıcı olarak beraber olabilme gibi dostların, sevenlerin bir beklentisi, bir hayali, bir ümidi yok ise o zaman hangi güçlü bağlar ile ve umutlarla kurarsak kuralım dostluğumuzu, arkadaşlığımızı, beraberliğimizi, eşli evlilik birlikteliğimizi yahut baba evlat ilişkimizi, hepsi arızi. Arızi ne demek? Gelip geçici ve bir süreliğine. Bu bizim sevdiklerimizle olan bağlantımızdaki gelip geçicilik. Maddeyle de öyle, en çok sevdiğimiz evler, en çok beğendiğimiz, en çok yatırım yaparak yaptığımız, en ince ayrıntısına kadar düşündüğümüz ve sanki orada artık bir ömür yaşayacağız dediğimizdeki ömür yatay 8 gibi duruyor bizde. Algısı öyle ama çok kısa bir süre. Vaktiyle Haydar Bey hatırlayacaktır, muhtemelen beraber gezdik. Bizim okulun hemen altında Dolmabahçe Sarayı. Bir gün gidelim dedik, girdik, dolaşıyoruz. Orada ki rehber dedi ki 30 sene mi sürmüş dedi. Yapımı sadece. İşte veya 30 ton altın kullanılmış. Yani uzun yıllar ve çok ayrıntılı, itinalı düşünülmüş dünyalık bir saray. Öyle önceki saraylar gibi hani mütevazi değil. Her ayrıntısında dünyaya yönelimin belirgin bir dışa vurumu var.
Ama yaptıran zat dedi ki o rehber, yani yaptırmış ama içinde çok kısa süre kalmış dedi. Yani böyle aylar mertebesinde mi bir rakam? Yani yapımından çok daha kısa süre içinde kalabilmiş. Diyelim 30 yıl yapılan bir yerde 3 sene kalıyorsunuz veya 3 ay. Çok trajik gelmişti. İnsanın beklentisi ve özeni ve itinası karşılığında hayatın ona verdiği. Dünya böyle bir ortam. İnsanlarla, maddeyle, her şeyle kurduğumuz bağlantı bir süreliğine, çünkü gelip geçmekteyiz. Bu bize şunu düşündürüyor. Kalıcı bir bağlantı olamaz mı? Kalıcı dostluklar, ayrılığın olmadığı, sevdiklerimiz veya sevdiğimiz şeylerle artık hep burada kalıcıyız, burası hep bizim artık diyebildiğimiz gerçek tapular. Bu olamaz mı? Böyle bir şey yok mu? Hiç yok ise, hepsi bundan ibaretse o zaman yokluğa mahkumuz demektir. Bunun olabildiğini bildiğimiz tek kaynağı vaadi ilahi, ilahi vaat. Vahiy ile gelen, peygamberler ile gelen muştu. Ya buna itibar eder, kulak veririz, sahici midir, gerçek midir, ikna edici midir, hak mıdır? Biz bunu ciddiye alıp bu beklentiyle hayatımızı yaşar mıyız deriz ya da böyle bir şeyi gündemimizden bütünüyle çıkarırız, birbirimizi kandırmayız. Gelip geçici bir hayat yaşıyoruz, her şey bitiyor, hiçbir şeyin bir kalıcı bir tarafı yok. Dolayısıyla kalıcılığı bize hiçbir zaman hayattaki hiçbir şey vaat etmedi. Ne şeytan ne şeytanın aracılık ettiği hiçbir düzen, sistem, izim, bakın bütün izimlere hepsi yokluk diyor yani. Daha baştan söyleyeyim diyor, karbon olacaksın. Çünkü yoktan geliyorsun, yok olacaksın. Hepsi kazara bir hikayeydi. Sen bir vehim görüyorsun. Üzgünüm ama işin doğrusu bu diyor. Ve hiçbir geleceğe dair vaadi yok. Çünkü senin vaadini bile, varlığını bile itiraf etmiyor. Varlığın da yok aslında diyor. Dolayısıyla kapkaranlık bir tablo oracıkta. Gelelim biz müjdeye. Buraya düştüğümüz günden beri dünyaya böyle bir kapsülün içerisinden düşüp geldik. Tattığımız hayatı yaşadığımız günden beri, kendimizi bildiğimizden beri, yani daha çocukluğumuzdan tutun, kendimizi bildiğimizden beri aslında biz cennetin arayışı içerisinde olduk. Her tuttuğumuz şeyde, her aldığımız şeyde, her kurduğumuz ilişkide, her vardığımız yeni yerde, her başladığımız yeni işte onun heyecanını aradık. Bu kez kalıcı, bu kez Derinden bu kez hep yaşayacağımız bir mutluluk beklentisiyle veya en azından algısıyla, motivasyonuyla hareket ettik. Bunların hiçbiri bize bunu vermediği için geçmişimiz hep hayal kırıklıklarıyla dolu. Hiçbiri o istediğimiz gibi olmadı. Hiçbir zevk istediğimiz kadar kalıcı olmadı. Hiçbir dostluk istediğimiz ölçekte olmadı. Hiçbir sevdiğimizle doyasıya hep olamadık. Hep yaş ilerledikçe geçmişe bakan yüzüyle böyle kesik kesik, kopuk kopuk hayal kırıklıklarıyla dolu. Ama insan hep ileriye dönük bunu yeni bir heyecanla 10 kere denediği, 100 kere denediği, 1000 kere denediği ama yeniden aynı şeyi almak istediği bir kulvarda, dünyada yine aynı arayışla ilerliyor. Ya da bundan böyle bir şey çıkmaz diyor ve ilahi vaade yöneliyor.